Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bakalım neydi lan bu test? Ne tür bir lidersin testi çözüyoruz. Evet. Başlayalım arkadaşlar. İnsanlara kolay güvenir misin? Hayır, ben ancak kendime güvenirim. Duruma ve adamına göre değişir. İnsanlara koşulsuz güvenirim. Yani duruma ve adamına göre değişir yani. Şu hayatta en çok kimi mutlu etmeye çalışıyorsun? Onları, bizi, kendimi. Kendime. Bir orkestrada yer alsan kim olurdun sence? Müzisyen, besteci, şef. Yani en güzel şef de yani müzisyen olmak isterdim. Ne sıklıkla insanlardan yardım istersin? Bazen eğer gerçekten yardım ihtiyacın varsa. Orta yani. Tebrikler. Oscar kazandın. Konuşmanda kime teşekkür edersin? Kimsenin kendime yaşadım. Bana oy veren canım akademiye. Birlikte çalıştığım herkese. Yani birlikte çalıştığım herkese. Cumartesi akşamı üzeri genelde ne yaparsın? Tek başıma bir film. Arasına kahve falan içerim. Beni nereye götürüyorsa böyle. Yani aynen. Hangi sosyal ağ senin favorin? Facebook, Instagram, Twitter. Facebook'a bu aralar az giriyorum. Instagram'a giriyorum. Twitter'a hiç girmiyorum. Çok eskiden giriyordum. Twitter'ı unuttum hatta. Telefonda yüklü bile değil. Facebook'ta Instagram var tek. Çok hangisini kullanıyorum? Yani Facebook. Sonuç demokratik lider. Sen yeni şeyler öğrenmeye açık birisin. Takımındakilerle farklı fikirleri tartışmaktan çekinmiyorsunuz. Neyse. Evet arkadaşlar, başka isterseniz test çözelim. Hemen şuraya bakalım. Nasıl bir şey olurdum? Yani evet, bunu çözüyorum arkadaşlar. Hangi sosyal mecranın fenomenisin? Öncelikle hangi işletim sistemindesin? iOS, Samsung geçmez. Sosyal medyada ne kadar aktifsin? Çok aktif duramıyorum. Takip ediyorsun. Çok değil.
Evet, takip ederiz işte. Bayağı gündür. Takipçilerinle aran nasıl peki? Takip takipçi derken sürekli etkileşim. Yani sürekli etkileşim değil ki, takibe takip. Yani. Sence hangisi daha güzel? Kitap okumak, müzik dinlemek, uyumak. Müzik dinlemek değil, uyumak kitap okumak da böyle bazen huzur veriyor insana. Bence uyumak. Hangisi yılbaşı için güzel bir hediye olurdu? Bu ne? Bilgisayar, kamera, televizyon. Değil mi? Herhalde bilgisayar oldu. Bilgisayarım biraz eskidi. Aynen bilgisayar olurdu. Ya da kamera olurdu. Aynen kamera. Genellikle kimleri takip edersin? Fenomenleri, arkadaşlarımı ben takip etmeyebilirim. Genellikle arkadaşlarımı. Son soruyu like'lamaya hazır mısın? Güzel bir hayat sürmek için sence hangisi gerekli? Zeka, gamsızlık, para. Para yani. Yok, para da değil. Ya bekle abi. Yemin et. Aha vallahi YouTuber çıktın. Sen YouTuber çıktın. Öncelikle kanalıma hoş geldik. Senin görsel zekan bayağı gelişmiş. Bir gördüğünü kolay unutmuyorsun. Aynen arkadaşlar. Bir gördüğümü kolay unutmam. Yazmayı pek aynen. Yani önceden çok seviyordum. Bu sene okulda hani bıktım artık yazmaktan. Ve insanların yüzüne söylemek, direkt harekete geçmek daha çok rahatlıyorsun. Aynen bak arkadaşlar. Ben birine sinir olunca direkt yüzüne söylerim ama kalbini kırmamaya çalışıyorum. Yani harekete geçmemizi çok rahatlatıyor insanı. Arkadaşlarımla birlikte bir şeyler yapmayı seviyorsun. Aynen. Yalnız kalmaya ara ara ihtiyacın olsa da genel olarak yalnızlık pek de seni açan bir şey. Burada biraz yanılmış.